Hoca boşa söylendi vaka sıkıcı diye. Bal gibi de ilginç vaka oldu bak, bol aksiyonlu.
Evet. Kesin memnundur yine kendinden.
O banko zaten. Hoca kendinden hep memnun. Hoca kendini çok seviyor, kendine çok aşık.
Çözemediği bir vaka var mıdır acaba?
Tabii ki de vardır, niye olmasın? Ama bu vaka için bilerek yumruk yemesi takdire şayan.
Evet bak, sen orada olsaydın böyle şeyler olmazdı biliyorsun değil mi?
İşte tam olarak o yüzden orada değildim ya zaten.
Ee, İlker babası adına özür diledi ameliyata girmeden önce.
Aferin İlkerciğimize. Bravo. Zeynep Hoca iyi mi?
İyi iyi. Yani yüzü kızarmış sadece biraz, bir şey yok.
Sen gördün mü onu?
Müşahede odasındaydı. Ben de yüzüne kompres falan yaptım. Akşam baş başa konuşalım mı bir?
Olur. Tabii konuşalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.